Thomas, bugün okulunla görüştüm. Derslerin biraz zayıfmış. Yardımcı olabileceğim bir şey var mı? İstersen özel ders almak için hocalarınla görüşebilirim.
Merak etme baba, oyunlara biraz ara verirsem kendim halledebilirim.
Tamam evlat. Ben her zaman yanındayım. Bunu sakın unutma. Bu notların hali ne lan? Okulunla görüştüm. Orada da sürekli kavgalara karışıyormuşsun. Ben nerede hata yaptım bilmiyorum ki. Kime çekti de geri zekalı oldu bu çocuk ya?
Abartma baba ya. Alt tarafı 3 tane zayıf var. Çalışır düzeltirim.
Bütün sene yapamadığını birkaç ayda mı yapacaksın salak herif? Dişimizden tırnağımızdan arttırıp okula gönderiyoruz. Beyefendi kavga etmeye gidiyor. Senin canın dayak çektiği zaman bana söyle. Ben döverim seni yavrum. Boşuna zahmet etme okula gitmeye.
Doğurmasaydınız o zaman. Ben mi dedim doğurun diye?
Ben mi doğurdum geri zekalı? Hey Thomas, son zamanlarda seni mutlu görüyorum. Bunun sebebi kız arkadaşın mı?
Evet Michael. Kız arkadaşımla seni tanıştırmayı çok isterim. Eminim sen de seveceksin.
Önemli olan senin mutlu olman evlat. Onu yarın yemeğe davet etmeye ne dersin?
Harika fikir. Yarın bir planı var mı diye soruyorum hemen.
Ne sırıtıyorsun lan pis pis? Şşş. Kız arkadaşın mı var lan senin hergele? <laughs>
Ya ne alakası var baba ya?
Hadi hadi biz de geçtik o yollardan. İsmi ne ismi? Nereliymiş? Bizim köylü değilse almam ha.
Baba konuşuyoruz sadece ya. Hemen baş göz ettin sen de.
Konuşma ne lan? Başımızı belaya sokma bizim. Ciddiysen istemeye gidelim.
Of baba, bir rahat bırakın ya. Akışına bırakın biraz.
Laflara bak laflara. Akışına bırakmış. Kaç yaşına geldin, eşek kadar adamsın. Senin yaşında 2 tane çocuğum vardı benim. Biraz sorumluluk sahibi ol be.
Hey babalık. Arabanın anahtarları bende, haberin olsun. Kız arkadaşımla hafta sonu tatil planladık. Haber alamazsan merak etme.
<laughs> Tamam Thomas. Biliyor musun, çok hızlısın evlat. Sen de gençliğimi görüyorum.
Evet Michael. Annem de bu sabah aynı şeyi söyledi. O da gençliğinde çok hızlıymış. <laughs>
<laughs> İki çılgından sakin bir çocuk beklenemezdi zaten.
Baba, arkadaşlarla dışarı çıkacağım. Gecikirsen merak etme.
Çıkamazsın. Akşama halamlara gideceğiz. Sen de geleceksin.
Ya baba siz gidin halamlara. Hem benim ne işim var kocaman insanların yanında?
Saygısızlık etme lan. Halan sevdiğin yemekleri hazırlamış. Ayıp olur gelmezsen.
Arkadaşlara söz verdim ya. Uf ya.
Sıçtırtma arkadaşlarına. Sürekli telefonda görüşüyorsunuz zaten. Hadi hadi düş önüme. Hey, artık ben de TikTok'tayım. Arada bir video çekmeme yardım eder misin?
Ederim tabii ki. Harika olur baba. Eğlenceli videolar çekeceğine eminim.
Instagram'a gelen yeni özelliği gördün mü? Snapchat'i de iyice kopyaladılar artık.
Evet ama rekabet olmazsa başarı da olmaz baba. Bu iki tarafın da gelişimini sağlıyor.
Aferin Thomas. Ben de aynı fikirdeyim.
Şu Facebook resmimi değiştirsene. 3 senedir aynı fotoğraf duruyor.
3 senedir Facebook kullanıyorsun. Hala öğrenemedin mi baba ya?
Zahmet mi oldu beyefendi? Sen de 20 senedir aynı evde yaşıyorsun. Ama bir kere yemek yaptığını görmedim. Öğrenemedin mi 20 senede?
İyi tamam ver baba, değiştiririm.
Bırak, komşunun çocuğuna yaptırırım ben. Senden hayır yok belli ki. Yumurtadan çıkmış kabuğunu beğenmiyor. Öğrenememiş miymişim? Evet yavrum, gerizekalıyım ben, öğrenemedim.
Öyle mi dedim ben baba? Fazla alınganlık gösteriyorsun.
Alınganlık mı? Ulan Facebook fotoğrafımı değiştirmeyeceksen bunca sene niye okuttuk biz seni? Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.